Sahaya göre saha durumunda nasıl bu kadar müdahale edelim? Adamlar öyle mi?
Ne, kayıt başladı mı?
Başlamadı.
Başkan gelecek mi?
Ses yok şu an. Ses kapalı.
Şu an başka bir canlı yayın mı var baronun?
Evet, staj eğitim var.
Ha, o zaman bizimki başlamadı o zaman şu an. Görmüyor.
Yok, görüntü var ama şu an ses kapalı. Sadece kaliteye bakıyoruz şu an.
Biz şu an canlı mıyız?
Ben telefonu attım açmadı.
Evet, şu an
Beyefendi mi?
O zaman hazırsak
Ahmet abi, her kuraldan sonra bir iki üç dakika ara veririz değil mi ortalığı toparlamak için?
Canlı yayın.
Şimdi şey yapalım.
Zaten öyle yapıyoruz.
Öyle de yapıyoruz.
Hasan bir konuşma yapsın, girizgah yapsın.
Bu arada ses var.
Sonra takım isimlerini göstererek
Şu an ses- Yok, o geriden geliyor olabilir. Şimdi yeniden açtım ben.
Futboldan mı başlıyoruz?
beş Ocak kura çekimi. YouTube.
Şu an sesi açtım.
Tamam, Direkt giriyor mu?
Basketbol, voleybol demiş.
Bir beş dakika.
Hangisinden istiyorsanız voleyboldan başlayın ya.
Fark etmez.
Orada izleyen sayısından belli olacak.
Başladı mı Burak?
Şu an iki.
Başla başla. Ses de var, görüntü de var.
Ama şu anda izlemeye başlamadı. Bir, bir iki dakika istiyorsanız girişleri bekleyin.
Aynen, Link attık, bir bekleyelim.
Tabii ki tabii ki.
Nuri statüyü de söyleyin de bari adamlar duysun.
Her şeyi bak yaptım. Şu an iki kişi var.
Şu an ses de açık.
Biraz geç geliyor, kapat onu.
Büyük harflerle yazılana onu kapattım.
Nerede yayınlanıyor?
Sesleri kapatın arkadaşlar, geç geliyor kafamız
Adana Barosu.
Ee, sanırım ya bir link var, bakmadım ama Instagram'da yayınlanıyor.
Beş Ocak'ın şeyi al. Elif, beş Ocak'ın şifresini aldınız mı? Şifre kimde?
Bizde var. Kurtuluş Kupası mı?
Ha.
Bizde var.
Bugünden itibaren paylaşalım. Ben de çek. Asıl beni çek.
Alo.
Aman ya.
Tamam, ben gelirim.
Beş Ocak neymiş be?
Tamam, sıkıntı yok. Ben adliyedeyim zaten, gelirim.
Evet evet alırız. Çünkü futbolda da var orada. Ahmet abi
Çevirip yakınlaştırmaya çalışırken.
Yarı oyuncuları yedisinde bir gün önce gelecekmiş. Havalimanından alabilir miyiz?
Katılım var mı? Açık olan var mı?
Bizim liste alabilir.
Açık mı? Kayıt mı?
Sen oradan göremiyorsun.
Kaydı başladı mı?
Burada da var zaten gelecekler. Ama belki saatleri vardı.
Alo.
Gelemedik ya. Ozan kendi çıktı.
Tamam mı? Katılım ne durumda, başlayalım mı?
Şu an yirmi dört.
Şu an yirmi dört. Güzel. Başlayalım. Artıyor.
Zaten kaydediliyor ya. Geri alıp
Herkese merhabalar. Adana Barosu'nun düzenlediği beş Ocak Kurtuluş Kupası Spor Oyunları kura törenine hepiniz hoş geldiniz. Kazasız ve sakatsız bir turnuva olması dileğiyle.
Kura çekimine başlıyoruz.
Ahmet statüyü söylesene.
Statüyü söyleyelim mi?
Ahmet statü-
Nuri Bey o zaman kura çekimi statüyle ilgili bilgilendirme yapsın.
Evet.
Katılacak takımlar.
Şimdi şu şekilde göstereyim. dört grup halinde olacak. on altı takımımız katılıyor. Bu dört gruba sırasıyla A, B, C, D olarak birinciler, ikinciler, üçüncüler ve dördüncü takımları seçeceğiz. Ee, çekeceğiz. Çektikten sonra bu gruplar kendi arasında dörderli grup olacak. Grupların da birinci olan takımlar direkt yarı final oynayacak. Altın yarı final, ikinciler gümüş yarı final, üçüncüler bronz yarı final, dördüncüler de klasman maçları yapacaklar. Çeyrek finallerimiz yok. Toplam beş günde beş maç yapılacak.
Nuri Bey futbol için değil mi bu açıklama?
Futbol için bu açıklamalar e, sırasıyla çekeceğiz. A bir, B bir, C bir, D bir diye devam ederek çekeceğiz. Ben de buraya not alacağım. Başka da değil.
Futbol turnuvamız on altı takımla yapılıyor bu sene. Ee, şimdi tek tek takım isimlerinin yazdığı kağıtları toplara koyalım. Hasan Bey yardımcı olursan kameraya göstererek ama takımları gösterelim ki.
Anavarza F T.
Adonis, Adana Adonis F T.
Gaziantep Zeugma.
Bence sen otur ya Hasan. Ee, şey e, yapsınlar.
Hızlı abi.
Hasan abi yapsın.
Sakarya top versene.
Çok fazla top.
İstanbul Ankara. Bir şey olmaz doğru mu? Biraz da biz gözüküyor.
Oğlum gözükle ben bu taraftan koyalım onu. Yani
Adana Barosu Hat.
Körfez'e sevgilerle bu arada.
Ya da arkamızdan mı koydular?
Adana Barosu F T.
Abi takım tutuyorsun ama böyle olmaz.
İstanbul Anadolu F T.
Yine açık.
Adana Barosu T K.
İzmir Alsancak.
Kütahya Barosu Futbol Takımı.
Hatay Barosu F T.
Sivas Barosu.
Toplandı mı?
Ankara Gordiyon.
Gaziantep F T.
Ben getiriyorum.
Şunu da alır mısın?
Futbol takımları kura çekimi, top çekimine başlıyoruz. Spor koordinatörümüz Hasan Soylu ilk topumuzu çekti.
A bir.
Adana Barosu F T.
A grubunun ilk takımı Adana Barosu futbol takımı oldu.
B bir mi şimdi?
B bir.
Şimdi B bir çekiliyor.
Hatay Barosu.
B grubunun ilk takımı Hatay Barosu.
Sakarya Barosu.
C grubunun ilk takımı Sakarya Barosu.
İzmir Körfez.
B grubu da İzmir Körfez. Tam şey yapalım. Tamam. Arkadaşlar sırayla çeksinler birer top.
A iki.
A grubunun ikinci takımı çekiliyor.
Adana Barosu Hat.
Hukuki Adalet Dayanışma.
B grubunun ikinci takımı İstanbul Anadolu Futbol Takımı. C grubunun ikinci takımı
Kütahya Barosu.
Kütahya Barosu.
İstanbul Ankara.
Evet, B grubunun ikinci takımı.
A üçü mü çekiyoruz Nuri?
Evet.
A grubunun üçüncü takımı.
A, bu bakıyoruz. Adana Barosu S K. Hepsi, hepsi aynı torbaya geldi.
Alalım.
Şöyle mi?
Bu B'nin üçü mü?
B'nin
B'nin üçüncü takımı. B grubunun üçüncü takımı
Anavarza F T.
Anavarza Futbol Takımı. C grubunun üçüncü takımı
Sivas Barosu F T.
Sivas Barosu Futbol Takımı.
Denizli üç değil mi? Ankara Gordiyon.
D grubunun üçüncü takımı Ankara Gordiyon.
A.
A grubunun dördüncü ve son takımı çekiliyor.
Gaziantep Barosu F T.
A grubunun dördüncü ve son takımı Gaziantep Barosu.
B dört Gaziantep Zeugma.
B grubu son takımı Gaziantep Zeugma oldu. C grubunun dördüncü ve son takımını çekiyoruz.
Adana Adonis.
Adana Adonis futbol takımı. Son, takımımız D grubunun dördüncü takımı İzmir Alsancak.
Son. Futbolda son İzmir Alsancak.
Futbol takımları kura çekimini tamamladık.
Hayırlı olsun.
Takımlara başarılar diliyoruz. İsterseniz listeyi de gösterelim. Gruplarda tekrar paylaşacağız ama.
Bir dakika.
Onu gruba WhatsApp'tan atarız ya.
Atar bir baksın. Canlı yayında çıksın.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, futbol turnuvamızın çekilişi tamamlandı. Ee, kısa bir ara verip daha sonra voleybol ve basketbol branşlarının çekimini yapacağız. beş dakika müsaade istiyoruz size.
Ama gruba mı atıyor? Kendi
Ben kendim atarım. Oraya atırım.
Bunu gruba şey atayım da.
Acaba
<laughs>